Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Wolfteam videosu çekeceğiz. Bir hatayı anlatacağım. Bu hata bana çok soruluyordu. Ben de videosunu çekmeye karar verdim. Önce yani ilk üye olduğunuzda bir hata var. O hatanın çözümü. Önce üye oluyoruz. E-postayı sallayabilirsiniz. Ama illa Hotmail yazacaksınız ve et. Sonra buraya girin. Bunlara onay verin. Bu daha önce kullanılmış. 5. Önüne 5 ekledim. Şimdi bakalım yaptım bize.
Birazdan gelecektir.
Üyeliğimiz tamamdır. Şimdi Wolfteam'e üyelik olduktan sonra girdiğimizde bir hata veriyor. O hatanın çözümü şöyle. Hadi be, çok kastı şimdi oyun yüklediğimden dolayı. Şimdi üyeliğimize giriyoruz.
Açma. 6 tane sıfır olacak. 2 tane daha. 123.
Girdiğimizde kayıt altına alınmamış kimlik diye bir hata veriyor bize. O hatanın çözümü aslında çok basit ama hiç kimsenin aklına gelmiyor. İşte bu Joygame'den de o üyeliğimize girdiğimizde PC oyunları Wolfteam'in üstüne tıklıyoruz. Ve Wolfteam'e geldiğinde Wolfteam'e girdikten sonra o çarla, yani yeni açtığınız çarla Wolfteam'in sitesine girdiğinizde, yani şuraya tekrar oyuna giriş yap dediğinizde oyun açılıyor.
Bu kadar basit mi yani?